Evet, şimdi seçim, çünkü seçim gün değil. Seçim kararı aldığınız gün, yani ben bugün seçim yapıyorum demek o. Seçim kararı aldık ama şu tarih, böyle değil. Seçim kararını aldım mı o gün esas. Yani bugün seçim yapıyoruz. Ha, o işte birinci gün o. Ondan sonra bunun prosedürü var. Şimdi sen seçim kararını bir yılda olmadan almışsın. O günden geçerli. Ondan sonra tarih ne olursa olsun artık orada uygulanması lazım. Şimdi bugün ben de bunu tabii ki merak ettim. Bu programı da izledik gündüz. Sonra bazı hepinizin tanıdığı isimlerle konuştum. İlk konuştuğum kişi Süheyl Batum. Süheyl Batum'a sordum. Dedim ki böyle böyle. Dedi ki tabii dedi. Yani seçim takvimi başladığı gün itibariyle isterse artık Mayıs'ın sonu da olsa bilmem ne de olsa seçim kararını aldıysan sen şeyden önce bir yılda olmadan eski seçim kanunu uygulanır. Yani tamam %10 barajı ama ittifakların kuruluşu ve onların nasıl milletvekili çıkaracağı eski kanuna göre. Ondan sonra Celal Ülgen'i aradım. Celal Ülgen de aynı şeyi söyledi. Ardından Ruşen Gültekin'le konuştuk. O da aynı şeyi söyledi. Şimdi burada bakın benim bir eleştirim muhalefete. Şu anda muhalefet Sera Kadıgil dışında bu konuya giren var mı bilmiyorum. Belki başka kanallarda konuşuyorlardır ama hani bize ulaşan bir şey olmadı. Şimdi benim merakım şu. Ya çok önemli bir seçime gidiyoruz. Ve bu seçimde hukuk ve anayasa çok konuşulacak. Neden? Çünkü bu iktidar bir, anayasayı takmıyor. İki, hukuk zaten yok. Onu rafa kaldırdı çoktan. Bitti o kenarda. Tayyip Erdoğan ne derse o olur mantığıyla yürüyor iş. Şimdi böyle bir ortamdayken o hukukçuların gece gündüz böyle iğne deliğini bile araştırıyor olmaları lazım. Hala Engin Koç diyor ki biz 6 Nisan'dan önceki seçime. Aslında koz da vermiş oluyorlar. Yani iktidar temsilcileri diyebilir ki ya kardeşim zaten siz de ne diyordunuz? 6 Nisan'dan önce yapılacak seçim. Yani siz de kabul ediyorsunuz ki seçim tarihi geçerlidir. Ama unut onları kardeşim. Çünkü bunlar yani tabii karşıdaki AKP ve onun genel başkanı olunca herkes de bir şey oluyor. Yani çünkü her an bir numara yapılabilir şeyi içinde. İşte bunu düşünmemiş olmaları da bir tuhaf geliyor bana. Ama şu andan itibaren bu hukuk tartışmasının mutlaka yapılması gerekiyor. Madem böyle bir karar alınıyor. Çünkü bu keyfi bir karar. Bakın gerekçesi yok. Mevsimsel şart diye bir şey yok kardeşim. Biz Temmuz'da seçim yaptık ya. Yaz ortasında seçim yaptık. Hatırlayın. 7 Temmuz muydu? Hani 2015'te 7 Temmuz'da yapılmadı mı seçimler? Yok, 5 Haziran'da bir şey yaptık. 7 Haziran'da, 7 Temmuz'da. Yani hani Aralık'ın 20'sinde seçim yapıldı. Hani yok kış şartları. Burada bir gerekçe yok. Burada olan ne biliyor musunuz?
Haziran'a kadar bu ekonomiyi götüremeyecekler. Onu biliyorlar. Aslında ben bugün dedim ki ya niye 14 Mayıs? İşte 14 Mayıs'ın bir sihri olduğuna inanıyorlar. Yani 14 Mayıs tamam çok güzel. Demokrat Parti dibine kadar biz bunu böyle yaparız bilmem ne filan. Ama aslında daha uyanık olsalar 9 Nisan'a çeker. Çünkü neden? Bakın Şubat ayının başında asgari ücretlerin cebine 8.500 lira para girecek. 3.500 lira alan memurlar, emekliler 5.500 alacak en az. İyi kötü işte memur emekli maaşlarına zam yapıldı. Yani yeterli olmasa bile bir para görecek. Yani daha o ulan az çok para. Ha, onu 5 dakikada harcayacak. O bir şey değil. Ona uyanana kadar. İşte yok o EYT'yi çözdük, onu yaptık, SİHA'larımız orayı vurdu, uçaklarımız uçuyor, şöyle otoyol, TOGG yaptık falan filan. İşte anca Nisan'a kadar idare ederler. Ondan sonra ekonominin daha da kötüleşme ihtimali çok yüksek. Ben söylemiyorum, ekonomistler söylüyor. Doları tutamayabilirler, faizi tutamayabilirler, enflasyonu tutamayabilirler Haziran'a kadar. Onun için bir ay daha erkene çekerek işte bu dalgayı, bu rüzgarı acaba alır mıyız arkamıza diye. Ha işte onda da muhalefet sonuna kadar uğraşmalı kardeşim. Anayasa Mahkemesi ise Anayasa Mahkemesi. Yüksek Seçim Kurulu'na bak arkadaş, bunun sonu ama senin için hayırlı olmaz lafıysa ona kadar. Bunların hepsinin söylenmesi gerekiyor. Aksi takdirde bu seçimler hem şaibeli olur, daha sonra tartışılır, hem de çok fazla tartışmalı olur. Zaten insanların sokakta en çok korktukları o. Abi seçimler yapılacak mı diyor bana. Ya dünyanın hangi demokratik ülkesinde abi seçimler yapılacak mı sorusu bir. Ya bunlar kaybederse gider mi sorusu iki. Yani medeni bir ülkede seçimi kaybederlerse giderler mi diye bir soru sorulabilir mi? Türkiye'de soruluyor. Üç, seçim günü ve akşamı can güvenliğimiz olur mu? İşte o paramiliter örgütün verdiği reklam, o silahlı gösteriler bilmem neler insanlarda bir kuşku bulutu oluşturuyor. Bunun ayıp bir tarafı yok. Herkes çıkın sokağa, insanlar bunu soruyor. Abi seçim gecesi ne olacak? Ya bunlar saat 9'da kazandık diye silahları patlatarak yollara dökülürlerse? Ya kaybettikten sonra sokaklara dökülüp gitmiyoruz derlerse? Ya demokratik bir ülkede bu, hele bu Trump olayı var ya, daha da insanları şeye düşürdü. Yani Amerika'da bile meclis basmaya kalkıyorsa seçimi kaybettiği halde, Türkiye'de neler yapmaz diyor. Ama bakın bu iktidarın, Tayyip Erdoğan'ı koy kenara, o işin başı, ama bütün bu iktidarın etkili yetkili yöneticileri bunu düşünmek zorundalar. Ya arkadaş siz ülkeyi ne yaptınız böyle ya? İnsanlar niye böyle şeyler düşünüyorlar? Ya bu birilerinin zorlaması değil abi. Siz muhalefetten duyuyor musunuz? Yani sözcülerinden, Millet İttifakı'ndan, efendim bunlar seçimi yaptırmaz, efendim bunlar seçim gecesi olay çıkart. Hayır, bu tamamen halk arasında konuşuluyor. Ve bununla ilgili bir kampanya falan yok. Hani sosyal medyada böyle birileri bak bunu yapıyor. Hayır. Ben nereye gitsem bu üç soru soruluyor.
Aday hariç yani, bir de aday tabii çok soruyorlar. En çok bu soruluyor. Seçim yapılır mı? Abi bu bir savaş mamaç çıkarır, seçimi yapmaz. Bak. Seçim günü çok olay olabilir. Seçim akşamı ne olacak? Ya yani yazık bu ülkemize ya. Bir an evvel demokrasiye geçelim, bir herkes nefes alsın.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.